Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizler için yine harika bir e, karışımla beraberim. E, bu karışımımız, yani bu kürümüz evde doğal kendimizin yaptığı e, kimyasal olmadan e, bir macun yapacağız. Hastalıklara, bağışıklık sistemimize birebir iyi gelecek bu macunumuzun içerisinde e, zerdeçal, zencefil, tarçın ve özellikle e, keçi boynuzu pekmezi olacak. Neden özellikle keçi boynuzu pekmezi diyorum arkadaşlar? E, keçi boynuzu pekmezinin bağışıklığı güçlendirip akciğerleri temizlediği için. E, diğer pekmezler de bu işi görüyor ama keçi boynuzu pekmezi e, daha antiseptiktir. O yüzden iltihap sökücüdür. E, keçi boynuzu pekmezinin eklem ağrılarına da iyi geldiği, astım, bronşit ve soğuk algınlığı gibi hastalıklara karşı koruyucu özelliği var arkadaşlar. O yüzden hemen lafımızı uzatmadan geçiyorum. Şöyle bir kabımızın içerisine, e, siz tabi bunu e, büyük bir kavanoza yapabilirsiniz. E, bir hafta dolapta saklayabilirsiniz. Öksürüğünüzün ya da hastalığınızın gidişatına göre bir kaşık ya da iki kaşık günde yiyebilirsiniz. Dediğim gibi keçi boynuzu pekmezimi kaseme koydum. Çok basit. İçerisine bir çay kaşığı tarçın, bir çay kaşığı zencefil, zerdeçal koydum. Bunu iyice karıştıracağım arkadaşlar. Macun haline gelene kadar karıştıralım. Yani pekmez ve içindekiler e, iyice özleşsin. Bir hafta dolapta saklayabilirsiniz. Ee, özellikle bugünlerde ihtiyacımız olan bir besin. İnşallah hastalıklardan bizleri koruyacak arkadaşlar. Bağışıklığımızı güçlendirerek. Dediğim gibi günde iki kere iki kaşığa kadar yiyebilirsiniz. Siz ve çocuklarınız gönül rahatlığı ile. Tabii şeker hastalarının birazcık daha dikkatli kullanması lazım. Hatta hiç kullanmasın derim. Doktoruna danışıp öyle kullansın. Çünkü e, pekmez şekerli olduğu için şeker hastalarına zarar verebilir. Onun dışında herkes kullanabilir. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet basit, evde olan malzemelerle kendi e, şurubumuzu, kendi macunumuzu hazırladık. Bu şekilde e, bir ya da iki kaşık günde gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz arkadaşlar. Çocuklarınıza da verebilirsiniz. Mutlaka yapın. Özellikle bugünlerde çok ihtiyacımız var. E, deneyin arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Sağlıklı günler diliyorum.